Beraber muz clicks yapacağız. 5000 yapmaya çalışacağım. Nerede bizim bu şeyimiz? Ekran tam. Bekle. Bakın şimdi 5000 yapacağız bugün. Belki 10.000 de olabilir. Bilmiyorum kaç yapsam. Tamam. Bakın şimdi şuradan muz değiştirebiliyorsunuz. Bende bunlar var şu an. Ne ben anlayamadım. Böyle böyle garip garip şeyler yazıyor. Bakayım. Ha, bu şey muz var ama. Koy. Koy. Bir tane daha koy. Bir tane daha. Hı hı. Ha, anladım. Bir 12 tane aynı şeyden olursa birleştirip başka alıyoruz. Sallayıp sallayıp. Mesela bende bu var ama bu daha iyi geliyor bana. <clears throat> Bunu kullanacağım şimdi. Banana Game. Oyunun adı Banana Game. Steam'den yükleniyor. Şunu. Bunu biliyorum ben. Bu satma. Kuyunun içinde de şunlar var. Kuyuyla bir tane Bilgecan dede var. Bunu da çözemedim ki ben. Supint ok no I black. Bakın şurada muz satıyoruz. Muzun bende 5000 tane ama para yatırdıktan sonra satıyoruz. Bak iki çarpı olmuş şu an. Banana parası lazım bize. Back. Ha, gitmiş, video gitmiş. Bekleyin. Bakın. 3000.
2999. 1, 2, 3. 3000. Yaşasın 3000. Son 2000 kaldı. Bakın şöyle basarsanız, bakın böyle basarsanız daha hızlı oluyor. Şöyle. Bakın iki parmağınızı hareket ettiriyorsunuz tek. Başka bir şey olmuyor. Siz böyle de yapabilirsiniz. Ama sert vuruşun. Bunun masaj makinesiyle de olur ama bozulur. Ben bozulur diye korkuyorum. Ne geldi be? Ana, telefondan bir şey gelmiş. Bu ne be? Şuradan bir şeyler alabiliyoruz. Bul değil. Aa, 15 dolar. 15. Dur. Ne oldu? Aldım mı ben şimdi? Bu ne? Upgrade. Aa, işte bak. 10 çarpı diyelim. He, bunu muzla alıyoruz. Yok. Geçelim, hemen basalım. Belki bir tane de counter atarız. Ya yine gitmiş. Ya bu ne, hep gidiyor. Sen böyle bir dur yanımda. Bakayım ben sana. Gösterdiğim şeyleri <laughs> göremiyorsunuz. Bakın şimdi şuradan telefondan mesaj geldi. Tıkladım. Buradan böyle yaptım. Buradan bir yerle counter da atabiliriz. Buradan böyle bunu aldım. Anlamadım ki, muzla alınıyor herhalde. Bundan sonra çantaya baktım. Ah, çantada yok. Aman boş ver. 5000 yapacağım. Steam'den şeyde oynayacağım. Counter. Bekleyin. Geldim.
Hatta 4000 yapacağım ya. 4, 5000. Video daha uzun olur. Ay, görmüyorum ki hiçbir şey. Ne bu, kim lan? Bu oyunda muz satıp şey de yapabiliyorsunuz. Mesela bir tane de şey var. Bekleyin. Şurada bir tane, bekleyin bir. Bakın böyle bir tane oyun var. Aynısı yani. Bana şarjım 15'miş. Oyunla bağlantılı muz yapıp 1000 tane muz yapıp bundan şeyler alabiliyorsunuz. 2-3 dolar diye biliyorum. Bekleyin bir. Yeniden geçeyim. Hı, tamam. Buradan 5 dolar yatırıp şey de yapabiliyorsunuz. Steam parası da alabiliyorsunuz. 3 dolar falan. Öyle de oyun alıyorsunuz. 1000'e 1 dolar herhalde. Ya da 500'e 1 dolar. 1000'e 2 dolar. Ama ben yatırmadım. Gerek yok. Ama nereden yatırdığımızı bilmiyorum. Arkadaşım söyledi bu oyunda. Ben
Mevzular nerede lan?
videodayım.
Dolabın üstünde odundan şey mi var? He. Tamam, al sana poşet kaldı.
Gebze'de bulamadım, aşağıya varalım.
Son 190.
Sığar biraz büyük aldım.
Bak biraz sessiz konuşacağım.
Bir de bizim gider dosyası yapmamız lazım. Ömer, poşet dosyan var mı babacığım ya? Ya fişimizi şeyimizi toplamak.
Eh tamam. 5000 yapacağım, son 15 şarjım. Bir kamp bırakana kadar çok şey olacak. Onu da yarın yayınlarım. 4000 clicks. 131 yapayım bırakacağım. Ya da direkt 1000'e odaklan. La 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 la. Bana aldım, banana geldi. Aldım banana tıkla. Son anda tıkladım. Ne oluyor? He, kendisi tıklıyor. Bir tane de hızlı. Güzel, 500'e kadar güzel. Çıktık. Arada bir böyle durdurmak zorundayım. Anladınız? Anlamadık. <coughs> Ana böyle değilmiş. Bakın şöyle. Şöyle alıyormuş. Diye değilmiş. Bayağı iyi. Çok iyi. Altın banana çıkması güzel oldu. Altın banana da böyle otomatik yapıyor. Ama böyle siz daha hızlı basarsanız bu şey oluyor. Daha hızlı atıyorum. 1000'e kadar çıkabilirsiniz. O kadar 87 falan çıkabilir. 87 iken 100'e kadar çıkabilir yani. Benden 87 çıktı. 2 tane bananam var şu an. Altın banana. Ana bekleyin, altın bananadan iki tane almıştım da iki tane şey çıktı. Şey çıkmış diğer tarafta. Tık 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 tık. Çok az kaldı. La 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 la.
Sen baktın mı ölçü nasıl alınıyormuş?
Allah.
4000. Yoruldum ya. 99 5000. Bitti. Lan. Ya apalarda gidiyor. 5000 yaptım.
Ne dedim bir daha söyle.
Sen baktın mı?
Herkese bay bay ve görüşürüz.